MHP ile sorunlu olduğu süreçte AKP iktidarının ilk dönemlerinde açılım sürecinin hatta AB sürecinin e, içerisinde MHP ile ve milliyetçilikle daha sorunlu bir siyasi çizgi yürütülürken Türkiye'nin darbeciliği filan zaman zaman hatırlatıldı. İşte milliyetçiliğin ayaklar altına alındığı dönemde hatta Bugünlerde dolaşıma girdi. Eskiden atılmış bazı tweetler, bazı gazetecilerin Türkiyeş'in 27 Mayısçılığını hatırlatan e, şeyleri e, tekrar dolaşıma sokuldu. Ama sonra şimdi işte Yassıada'nın e, baş e, Yassıada'daki törenin e, onur konu oldu e, Bahçeli. Erdoğan da Menderes'te birlikte Türkeş'i de e, anmakta bir mahsur görmedi. Yani biraz aslında sen de biliyorsun işte sağ içerisindeki e, aslında çok kolay uzlaşılır olmayan çelişkiler ortak bir misyon veya e, bir beka hedefi söz konusu olduğunda e, kolayca e, burada ikinci hale gelebiliyor.